Viyola ve piyano resitalindeyiz bugün. Güzel eserler bizi bekliyor. Gerçekten keyifli olacak. Onlar İstanbul Akademik Trio'nun da aynı zamanda sanatçıları, üç kişiler.
Trio.
Sevgili Bahar yok yanımızda. Onlar bugün ikisi özel bir konser verecekler bize. Arkadaşlar repertuarda neler var bugün? Mutlaka çok böyle güzel eserler seçtiğinizden eminim.
Evet, biraz her dönemden bir şeyler koyalım istedik.
Keyifli bir konser bizi bekliyor.
Böyle hem romantik hem barok, işte hem bir Türk eseri koyalım istedik, hem bir post romantik bir eser koyalım istedik.
Hı hı. Hı hı.
Böyle aslında trio olan grubumuzu böyle zaman zaman ikili olarak da keman, piyano, viyola, piyano gibi de değişiklikler yapıyoruz durumlara göre.
Evet. Değişiklik yapabiliyorsunuz. Bugün ikinizi ben. Evet.
Bugün ikimiziz Tutu'yla, Bahar yok.
Hı hı. Evet.
Bazen onlar Bahar'la oluyor, ben onları izliyorum.
Bazen de üçünüz bir arada oluyorsunuz.
<laughs> Bazen de üçümüz, aslında başlangıcımız üçlü zaten ama zaman zaman
<laughs> Ben yılbaşında verdim zannediyorum üçlü trio konserinizde, değil mi? Sanki. Çok her gün her gün bir etkinlik.
galiba evet pek çok konser yaptık, albümler yaptık, trio albümlerimiz var, üçlü olarak yaptığımız albümlerimiz var.
Evet.
Böyle devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Değişik değişik kombinasyonlarla diyeyim.
Hı hı.
Müzikseverleri bekliyoruz konserimize.
Harikasınız. Sevgili Elif Kantarcı, viyola sanatçısı, müthiş. Tutu Aydınoğlu, daha önce de programlarımız oldu.
Teşekkürler.
Yıllar yıllar öncesinden beri zaman zaman hep program yaparız birlikte.
Doğru.
Müthiş bir hoca kendisi de zaten.
Estağfurullah.
Sizler de aynı şekilde.
Sağ olun, eksik olmayın.
Tutu'yu daha eskiden tanıdığım için dedim.
Teşekkürler tabii.
Tutu Aydınoğlu güzel bir piyano resitaliyle ve viyola resitaliyle birlikte bugün bizle.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bugün neler seçtiniz?
Bugünkü program daha
İkilisiniz bugün.
evet, bugün viyola ağırlıklı, piyano eşlikli eserlere yer verdik.
Evet. <laughs>
Güzel bir akşam olacağına inanıyorum.
Evet.
Herkesi bekliyoruz tabii ki.
Bekliyorsunuz, evet.
Evet.
Keyifli konserleri kaçırmayın arkadaşlar. Bugün All Saints Kilise'deyiz biz. Daha sonraki programlarında Instagram sayfalarından zaten ben paylaşacağım yine. Takip edebilirsiniz. Bunlar İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın hocaları aynı zamanda. Bunu da dipnot olarak vermek istiyorum. Sevgili Bahar yanımızda yok. Üçüncüsü ama onda sevgilerimizi gönderiyoruz. En kısa zamanda üçlü olarak yine birlikte olacağız.
Evet, kocaman öpüyoruz.
Tabii yakında inşallah.
Evet, çok yakında konserimizle bekleriz.
Aynen. Canlı biraz sonra eserler sizlerle olacak. Ayrılmayın lütfen. Teşekkür ederim.